Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Ben Berkay diye girmeme gerek yok. Arkadaşlar illaoi'de ne yapacağız? Sezon 11'de illaoi bitti mi? Abi illaoi'siz kaldık diyenleri görüyorum arkadaşlar. Biz varken hiçbir şey bitmedi. illaoi yine musibet başlıyoruz. Yine girdiğim ürünler eskisi gibi ekranda görüyorsunuz. Bakın bakalım karşımızda tutuşturulu set var. Neler yapacağız? Yeni illaoi arkadaşlar bence her zamankinden daha güçlü bile olabilir. Neden biliyor musunuz? Çünkü bekleme süresi itemlerini daha fazla alabildiğimiz sürece sürekli E atabileceğiz ve bu yüzden güzel olacak. Ben size güzel bir item build'i çıkardım. Onları da yaptığım zaman diyeceksiniz ki abi çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Sizler için bu kadar video çekiyorum. Bu kadar emek veriyorum. Şu an videoyu durdum. Bir like'ınızı, yorumunuzu atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Girdiğim ürünleri de zaten ekranda görmüştünüz. Bir daha getiririz ekranda görmediyseniz arkadaşlar diyorum ve videomuza başlıyoruz. Kazamız mübarek olsun. Karşımızda tutuştuğu set var. Elo Gold 1, Plat, Mlat, Gold 1, Gold 2, Mold 2 o civar. Bakalım neler bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, yöne direkt şey yazmış. Elinize vermeye geldim. Hazırlanın. Aa, bekliyorum. Bekliyorum. Kral bekliyorum. Dedik ve hemen geldik. Tak tuk tak tuk. Arkadaşlar illaoi'yi ilk başta alacağımız item şu, çünkü bekleme süresi veriyor. Aktifi de tam bizlik. Ve diğer itemlerin de bekleme süresi vermesini sağlıyor. O yüzden çok OP bir item. Direkt yani alacağımız item kan içen arkadaşlar. Kan içen alacağız illaoi'yi. İlk item kan içen alacağız. Bakalım nasıl olacak. Burayı pushladım. Bir level'da dayak yeriz. O yüzden girmiyorum. Bak musibeti bastım, koşuyorum. Musibeti basmayı unutmayın. Hemen arkama da bir yaslandım. Bir chill oynayalım. Bir chill oynayalım. Yeni sezon deyip korkmayın arkadaşlar. Bütün oynadığınız char'ları ben size öğreteceğim ve lig çıkacaksınız. Korkmayın. Hop bir daha aldık. 2 level'ız arkadaşlar. 2 level olunca ne yapıyoruz? Biliyorsunuz klasiğimizi. Tak kafasına W ile vuruyoruz. Hop şöyle yaptık. Bak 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 bak. Burayı da ittireceğiz şimdi. Bak burayı ittirip şunu da alacağız bak. Hop bunu da aldık. 3 level bekleyeceğiz tabii. 2 level'da fight değil. Hemen böyle şuraya da ward'u atacağım. Bak bıraktım ward'u. Hop buraya da bıraktım. Şimdi setin bize gelmesini bekliyorum. 3 level daha almadım. Karşı jungle Camille. Ben Camille top gelecek diye bekliyordum. Ama Camille jungle'mış, Sett top'mış. Bize giriyor arkadaşlar. İki tane tekil arasıyız. Gördüğünüz gibi. Sıkıntı yok. Korkmamıza gerek yok. Adamda ignite olsa da bir şey yapamaz. İlk kanı çok güzel bir şekilde Eni aldı bizden. Şurada E çektim. Gördüğünüz gibi E çektiğim zaman fight atmaya devam. Korkma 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 korkma. Şimdi şöyle vurduk. Güzel dövdük ama W'sunu yersek işler değişebilir. Hop tentacle rahat bırakmıyor adamı. Gördüğünüz gibi şuradan da indireceğiz. Hemen şöyle de vurduk. Okey, sıkıntı yok. Setin her şeyini aldık. Bizim de pot tabii ki de bitti. Pot bitmese güzel olacaktı. Şöyle çekiyoruz. Bak girdim araya. Seti çektim ama Camille bana geliyor. O yüzden ne yapacağım? Yardım istiyorum bizim adamdan. Şöyle sete vuruyor ora. Bu buradan yapışamaz. Rammus yakala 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 yakala. Geldim geldim geldim. Hop. Aniden Rammus da geldi. Hop bunu kestik. Şunu da alacağım. Rammus bağla bağla Rammus. Tamam güzel. Sıkıntı yok arkadaşlar. Camille bize eğil atlayabilir.
Şöyle girdim. Can çekeceğim. Hop buradan da vurduk. Öl. Öl artık. Hop aniden onu da aldık ve öldük. Bayağı word. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı word bir takas attık. İkisini böyle tak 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 oradan dedik. İkisini birden aşağı yatırdık. Bakalım bizi daha neler bekliyor. Hemen item olarak aldık bunun. Neyini aldık? Saldırı gücü var. Baktık şimdi. Burada bunun aktifi de var ama bunun aktifi daha iyi diye öncelikle bunu aldım. Üstüne bekleme süresi de alabilirsiniz. 800 paranız varsa. Arkadaşlar setin TP'si olmadığı için ben direkt TP'yi attım. Lane pushlamak için. Bu arada yan evde matkap yapıyorlar. Allah sonumuzu hayır etsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Bakalım neler bizi bekliyor. Hemen base attım, bunu aldım. Hop gel buraya, gel gel. Nereye kaçıyorsun? Bak E'yi çektim uzaktan yine. Son pikselden E'yi çektim yine. Gördüğünüz gibi takas atın. Sıkıntı yok. E çektiğiniz zaman sıkıntı yok. Adam dayak yedi. Gördüğünüz gibi korkmuyorsunuz. Musibetten dolayı kule bana döndü. Hop ölecek mi? Ah be, çok az EP. Onu yese de ölmüyordu bu arada. 10 EP falan kalacaktı. Gördüğünüz gibi sete hüsran bırakıyorsunuz. Abi minyon önümüze geçti. Ama yine çekemeyecektim zaten. İyi oldu. Sorun değil. Burayı pushladım. Şimdi burada tentacle çıkartacağım. Bak pasifimle burada tentacle çıkardım gördüğünüz gibi. Yeni itemlerle Illaoi'yi ayrı güçlü yapacağız. Merak etmeyin siz. Set bunu almaya gelecek. Mecbur gelecek. Çünkü minyon almıyor. Gel, almadı. Kendi bilir. Şöyle dövdük. Set 8 farm arkadaşlar. Biz 33 farm. Gördüğünüz gibi. Yeni itemlerden korkanlar kimler? Elleri görelim, elleri. Yorumlar, like'lar gelsin. Ben korkuyordum, artık korkmuyorum. Artık şunu yapabiliyorum. Artık bunu yapabiliyorum. Bu yorumları görmek istiyorum arkadaşlar. Benim istediğim yorumlar bunlar. Hop çektim. Şu build'i de deneyin. Efsane olduğunu görün. Yapacağım şimdi size bu build'i. Hop bunu dövdük arkadaşlar. Tak oradan da yedi. Gördüğünüz gibi set oyun bile oynayamıyor. Tamam. Setcim selamun aleyküm. Bizi tınlamıyor bile artık. Yani ölecek mi? Ah be. Adam işkence çekiyor arkadaşlar. Adam işkence çekiyor. Adamı bir sağdan indiriyorlar, bir soldan indiriyorlar. Minyonlar yani adamı minyonlara bile yaklaşamıyor. 6 level olduk. Ne vakti, ne vakti, ne vakti. Eski illaoi videolarını izleyenler bir ah farmı kaçırdık. Kalbim dayanmadı. Hemen plate'i alıyoruz. Manam olsa bu arada iki kule arası dive atacaktım ama bir plate daha alıp çıkacağım şimdi. Çünkü ne yok biliyorsunuz. Manam yokken illaoi ile bir şey yapamayız. Hemen burayı 160 gold'u daha aldık. Base atıyoruz şimdi arkadaşlar. Hemen base'e gidelim. Evet arkadaşlar, bekleme süresinde azalmayı aldım. Bir de ayakkabıyı aldım hızlı koşmak için. Şimdi hemen lane'e basıyor. Lane'e koşuyorum. Base'de musibet basıp hemen mananızı hızlı doldurmayı unutmayın. Koşun sonra. Evet arkadaşlar, şimdi lane'e geldim. Size oyunun sesi az geliyor olabilir. Çünkü ben oyunun sesini normalde bazıları neden oyunun sesi yok diyor ama ben oyunun sesini kısık kullanıyorum. Sizin için biraz daha arttırabilirim isterseniz ama benim normal oyun sesi kullanış stilim de böyle. Yani ben oyunun sesini neredeyse hiç duymuyorum. Çok az duysam yetiyor. Yani hemen arkadaşlar 6 level olduk. Yani artık çok güçlüyüz. Adamın üstüne koşacağız. Ama E'ye çekmemiz lazım. Çektik. Şimdi kaçacak adam. Yapacağı hiçbir şey yok. Sadece kaçacak gördüğünüz gibi. Çünkü girerse ultiyi basıp içinden geçeriz. Çok güzel. Tentakil bir tek kötü yerde çıktı. Tentakil şurada çıkarmak istiyordum. Tam olarak şu noktada. Çünkü neden bu noktada çıkarmak istiyordum? Agresif oynayacağım zaman Tentakil o noktada daha çok iş yapıyor. Şöyle Tentakil çıkartalım burada.
Şimdi şöyle hop tak. Allah, bir dakika. Şöyle tık burayı ittiriyoruz. Rakip seri karşı diyeceğiz. Seriye bağladı, evet. Bizim bot lane'de bir int var. Şöyle şöyle oynadık. Çok güzel bir şekilde. Burayı da pushlayacağım. Burayı da pushladım. Orada kalsın. Bir dive gelir mi? Adam 6 level, o yüzden dive atmıyorum. Beni çünkü ultimden uzaklaştırıp ta geriye götürüp orada kesebilir. Şöyle Q dedik. O farm da kaçtı. Sıkıntı yok. Şurada vurduk. Tık. Şöyle şuraya da tık diye vuruyorum arkadaşlar. Hop çektim E'yi. E'yi çektikten sonra korkmanıza gerek yok. Bizi çekerse bile şöyle R'ye basıyorsunuz. W'yu gömüyorsunuz. Gördüğünüz gibi şunu da kesip Tentacle ona vurduğunda ölecek zaten adam. Vurdu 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 vurdu. Hop. Ah be. Ölmedi. Ve beni içeri atıyor. Hayır. Öldük mü? Öldürüp öldük. Allah'tan öldürdük. Çok iyi oldu arkadaşlar. Sıkıntı yok. Adam kule altındaki farmları kaçıracak ve minyonlar bize gelecek. Hiçbir sıkıntı yok. Devam edelim hemen. İtem olarak ne alıyoruz? Hemen Ninja Tabi'de bitirebiliriz. Bunu aldık. Ninja Tabi'nin de zırhını çekiyoruz diyeceğim ama para yetmiyor. Hemen lane'imize koşuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapmamız gerekenler bu kadar basit. Bu kadar yani. Evet arkadaşlar, lane'e geldim. 70'e 23'lük bir CS farkı var. Yani arada 50 CS fark var. Ya burayı aldığımda da 50 CS'ten de daha öteye gidecektir CS farkı. Bunun ultisi yok biliyoruz. Şöyle minyonları kestirip E'ye çekiyorsunuz bakın. Taktiği anladınız mı? W'su da yok, hiçbir şey yapamaz. Gir gir gir, ne yapıyor bize? Bize mi vuracaksın? Gel bakayım gel. Öldü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi E'yi çektiğiniz zaman size hiç kimse artistik taslayamaz. Taslarsa da bunun cezası nedir biliyor musunuz? Ölümdür arkadaşlar. Ya bunu artık benim söylememe gerek yok. Siz de illaoi oyuncusunuz ve siz de iyi biliyorsunuz. Hemen bu item bittikten sonra çok daha hızlı parçalayacağız bu arada. Mystic itemi bitirdikten sonra çünkü diğer itemlerin de bekleme süresinin azalması artacak. Ve büyü hızı deniliyor artık yeni ismi. Büyü hızımız arttığı zaman da sürekli E çekeceğiz ve herkesi keseceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Şöyle W atıyorum. Burayı da ittiriyorum arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Bu arada A'dan Z'ye serisi devam ediyor arkadaşlar. Devam etmiyor değil. Araya tabii ki de başka hero'lar, jungle'lar, main hero'lar sıkıştıracağım. Çok meta olanları. Absürt top lane serisi de gelecek, merak etmeyin. E çektik. E çektiğimiz zaman ne yapıyoruz? Dövmeye devam ediyoruz adamı. Beni çekti. Çektiği zaman ne yapıyoruz? Hemen böyle. Bakın ultisini havada bozdum. Neden? Çünkü ultim benim CC yemememi sağlıyor. Ve bu yönden adamın ultisinden de gitmemizi engelliyor. Direkt gördüğünüz gibi. Şimdi buraya girdik. Adam gelirse E'yi çekeceğim. Burada oynayacağım. Çekemedik. O yapacak bir şey yok. Şöyle Q ile bir dövelim. Setçim selamun aleyküm. Gel. Bize mi vuracaksın? Arkadaşlar EM 4 saniye son. Aslında TP'm var yani. Bu adamı burada şey yapamazsak ve TP ile geleceğim de yine. Ya bu adam bizi kesemez. TP atıp hemen gelelim.
Bizim takım 7-12 yeniliyor. Nasıl olur bilmiyorum. 7-2 karşı ADC. 2-0 karşı support, bir şeyler yapacağız. Hemen kan biçen aldım arkadaşlar. Ninja tabisini bitirdim. Eski adıyla tabii ki de. Şimdi ise hemen base atıyorum. Bakalım bizi neler bekliyor. Base atıyorum dedim. TP atıyorum. Yanlış konuştum. Çünkü yanda matkap yapılıyor yan evde galiba. Çivi çakıyorlar. Benim biraz dikkatli aldı. Arkadaşlar bu itemin aktifi de böyle etrafa vurmanızı sağlıyor. Bu itemin aktifi güzel. Pasifi de güzel. Kin mesela eğer yüzde... Evet. Matkap <laughs> şey vurduklarından dolayı ben konuşamıyorum bile. Sıkıntı yok. Hemen burayı itelim. Şöyle şöyle bakın arkadaşlar. Tak. Tak burayı aldık. Tak burayı da kestik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lane'i itiyoruz. Bu item bayağı OP yapacak bizi. Çünkü bu use'ımızı da hızlandırıyor. Ver ilk kuleyi. Aldık ilk kuleyi gördüğünüz gibi. Bize 3 kişi bile gelse şu an keseriz. Çünkü bir tane Mystic item bitirdik. Bu itemi bitirdiğimiz zaman bak minyonları da hızlı bir şekilde böyle ittirebiliyorsunuz. Bu itemin özelliği bu. Güzel bir item. Fena değil yani. İdare eder. Ben sevdim yani. Hani yeni Illaoi güçsüz olmuş diyenler falan vardı. Bence güçsüz olmamış. Çünkü yakınındaki rakiplere fiziksel hasar veriyor. Hani ultiden sonra kullanılabilir bir şey. Ve her %5 eksik can başına %1 saldırı gücü veriyor. Yani bu da bizim daha fazla vurmamızı sağlayacak. E çektik gördüğünüz gibi. Sett kankam artık yapma şunu ya. Ölüyorsun kankam, ölüyorsun. Öldü arkadaşlar Sett gördüğünüz gibi. Hemen burayı ittiriyoruz. Oo, bizim takım bayağı şenlik var gibi öldü. Bakalım neler bekliyor bizi. Neyse en azından buraya kadar aldılar. Tamam, bizim takımın 4'ü ölüyor. Tek başımıza oynayacağız yine bu oyunu arkadaşlar bildiğiniz üzere. Farmımız iyi, 117 farmımız. Karşı takımda Jhin 59 farm. Yani ne kadar kill alsa da farmla kasıyoruz biz genelde oyunlarımızda biliyorsunuz. Yeni sezonda da yine farmla kasacağız. Yani farmla öne geçip diğer karşı takımın hepsini kesmeyi deneyeceğiz. Umarım başarılı oluruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Hemen E çekeceğim. Ah be, E çekme olmadı. Geri çıktım. Neden? Ultim yok. Şimdi bana geliyorlar büyük ihtimal. Can'la büyük ihtimal bana geliyordur. Hatta karşı jungle'da. Ultim olursa ikisini keserim. Şöyle wave'i ittireceğim. Hop gördüğünüz gibi. Bot SS veriyor zaten gördüğünüz üzere. Bana geliyor olabilirler. O yüzden bekleyeceğim hala. Mid'de yardım istiyor bizim. Base'e bastım arkadaşlar. Üzerime base'i bozmak için gelirse E çekerim. Gelmezse zaten base'e giderim. Geldi. E çektim ama Jhin burada gördüğünüz gibi. Nereden biliyorum bana geldiklerini? Belli oluyor çünkü. Gelmek zorundalar. Jhin öldü. Ay Jhin öldü diyorum. Sett öldü arkadaşlar. Jhin'den de E çektim. Ha Jhin'den çekecektim ama Sett'ten çektim. Tamam bunu öldürdük. Flash'ta kaçabilirim buradan. Tamam flash attım. Hayır Jhin öldürme beni. Çok güzel. Aa Yone de geliyor. Jhin de flash attı. Öldük arkadaşlar biz de. Olsun. Yapacak bir şey yok. Karşımıza 4 kişi geldi. İlk kuleyi aldık. Oradan kill aldık. Üstüne bir de Karabalta gidiyorum şimdi. Karabalta'nın bekleme süresini de alınca bakın yetenek hızımız 40 oldu. E'miz 8 saniye ve dakikada 14. Dakika 14'te 8 saniye bir E var. Mükemmel güçlü olduk. Şimdi bundan sonra karşıdaki de AD olduğu için bir de Dead Dance alacağız üstüne. O zaman görün siz. O zaman görün gücü. Hemen tapa koşuyoruz.
Evet arkadaşlar, top lane'e bir kez daha geldim. Orada fight atıyor. Bizim takım biraz kazandı gibi. Nasıl kazandılar bilmiyorum ama ilk defa kazanmayı başardılar. Yaptığımız gibi itemler de bayağı bence güzel. Bakın şöyle hop bir yazıyoruz kaçıracağımız zaman da. Farmları böyle de alabiliyorsunuz kısa yoldan. Arkadaşlar yeni itemlerin nasıl olduğuna dair, değiştiğine dair ile ilgili de video gelecek ama şöyle diyeyim. Death Dance artık Illaoi'yi her durumda almıyorum. Ne durumlarda alıyorum? Karşı full AD ağırlıklıysa alıyorum. Çünkü artık MR vermiyor ve can çalma vermiyor. O yüzden Death Dance illaoi için artık eskisi kadar güçlü bir item değil. Şimdi bunlar daha güçlü item. Ha bak Jhin geliyor. Gelsin bakalım. Selamünaleyküm diyelim bir Jhin'e. E'm geldi yan ondan çekeceğim. Janna'sı da var bu arada. Janna'sı olması benim için sıkıntı ama. Gel bakayım gel. Janna'dan çektik bu arada. Jhin'den değil. Hemen burada R attım. Janna'yı base'e göndereceğim. Hepsini aslında gönderebiliriz şurada. Bayağı dövdük. Hepsi, hatta Janna da ölmek üzere. Jhin de şurada bir öldürelim diyorum. Jhin de base'e gitti. Arkadaşlar 3'ü de 10 EP bu arada. Gördüğünüz gibi. Öl öl artık öl. Yardım yok mu buraya ya bizim takımdan hiç? Hemen setten de çekeceğim. Ah be. 3'ü de 10 EP. Gördüğümüz gibi. 3v1 hatta 4v1 oluyor şu an. Evet büyük ihtimal şimdi öleceğim artık. Hatta yine 2 ve 2'de 2. Aa 3'te 3 var. 4'te 4 var. Gelin oğlum gelin. Hepiniz gelin lan tapa. Hepiniz gelin. Yeter. Gelin oğlum şu tapa. Bir daha gelin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini kesebiliyorsunuz. Yani sınır yok. Illaoi hala eski gücünde. Canlı ulti atıyor korkudan. Artık bu kadar koşuyorlar. Ejderi kim aldı? Ejderi de karşı takım aldı. Ne? Karşı takım almamıştır herhalde. Nasıl karşı takım aldı? Hepsi bende bunların. Lan. Nasıl karşı takım alabilir? Neye çaldırdılar? Abi 5 kişi tapta. <laughs> Bizim takım biraz şakamatik olabilir arkadaşlar. Yani ben daha demin kim yoktu tapta? Yone vardı, Jhin vardı, Janna vardı, Sett vardı, Camille yoktu. Camille ha. Arkadaşlar Camille'a da çaldırmazsınız bu arada. Şimdi Death Dance gidiyorum. Aa çok garip. Death Dance'in itemlerini aldım. Çok güçlüyüm. Artık karşı takım benden korkuyor. Gelmezler tapa. Flash'ım gelince bu arada 5v1 atacağım. Daha demin 4v1 attık. Gördüğünüz gibi 2 kişi kestik. İkisini de sakat bıraktık. Şimdi devam ediyorum ittirmeye. Hop. Şuraya da bir E tentekilimi çıkartacağım. E çektiğim an Yone yamulacak arkadaşlar. Çektim bile. Yone hadi base'e git kardeşim. Base'e, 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 base'e. Gelsinler, gelsinler. Adana'ya da bekleriz. Adana'ya da bekleriz kardeşlerimize. Kemal. Oo Kemal ne haber reis ya? Bu Kemal benden hiç damage yememiş arkadaşlar galiba. İlk defa yiyor. Oo Yone ulti multi atıyor. Gelin gelin. Hepiniz gelin. Arkadaşlar şenlik var dediğim bu oluyor benim genelde. 1v5 şenliği işte. Ben seviyorum genelde bunu. Ve üçünü kestim. Diğer ikisine tabii ki de damage'im yetmedi. Biraz daha item bitirmem lazımdı ama 5v1. Bir daha gelin. Ama bu sefer flash'ım olduğunda gelin tapa bakayım. Neler oluyor? Bizim takımın artık mid kulesini alması lazım. Yalvarıyorum takım. Mid kulesini alın. Yalvarıyorum size. Adamlar 5 kişi, ben de bu kulenin canı nasıl full diyorum. Ve hemen tekrardan itemimi alıyorum. Bekleme süremi koşuyorum tapa.
Bu arada arkadaşlar E'miz 7,5 saniyeye indi ve dakika 18'de böyle bir şey yok. Birazdan 5 saniye falan indirdiğimizde oyun bitecek. Arkadaşlar tapta bu arada Jhin ve Janna var ya. Bunlar niye sürekli bende anlamıyorum. Yani bende niye olduklarını sürekli anlamıyorum. Yani bizim takım ne yapıyor? Ben 14 level'ım. Bizim Rammus 9 level, midimiz 11 level, ADC 9, support 8 level, çok vahim bir durumdayız ama sıkıntı yok. Bizim takıma da bir şeyler başartacağız. Bu maçı taşıyacağız. Koşalım tapa. Bazı maçlar mid'e de gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada tapta adamları kesemesem, ölüyor olsam mid'e gidecektim bu arada. Ama kestiğim için buradan devam ediyorum. Sette neye çektim? Hemen set gel buraya. Seti biraz döveceğiz arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle. Biraz yıpratıyoruz adamı. Bir daha Camel falan bana gelmez büyük ihtimal. Benim içime Yuumi girmek istiyor da XP bayağı bozar ama geldi. Neyse bizimki de mid'e alsın o sırada. Yuumi bizim içimizde oynayacakmış. Olsun, oynasın kral. Sıkıntı yok ve bana zararı olmadığı sürece biraz eksimizi böler sadece. Flash'ım da var. Cannacım gel bakalım gel. Babacım. Canna'da ne çektim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yuumi de of var ya, burayı darma duman edeceğiz Yuumi ile. Hızlandır beni Yuumi'cim. 3'te 3 geldi mi? Geldi mi? Ölecek orada neredeyse. 3'te 3 gelsin artık. Ölmedi. Orada ölmedi. 10 EP kaçıyor bizden. Arkadaşlar bizi kesme ihtimali yok neredeyse Jhin'in ve karşı takıma FF verdiren dakika 15'te Illaoi'yi görüyorsunuz. Ulan 5v1 gelseniz de bizim takım hiçbir şey yapmasa da ezilsek de illaoi hala güçlü arkadaşlar. Bundan sonra ne item alacağımı da söyleyeyim size. Bundan sonra Death Dance gidecektim. Death Dance'dan sonra Sterak'a gömecektim arkadaşlar. Duruma göre karşıda AP varsa ruh gömleği, yoksa zırh itemlerinden bir tanesini tercih edebilirsiniz. Bunlarla ilgili de daha geniş item build anlamında videolar gelecek, merak etmeyin. Hemen bir de hasar tablosuna gidelim 1v9 oynadığımız oyunda. Hemen. Evet arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Maçı 20 dakikada bitirdik. 20 dakikada 26k hasar vurmuşuz. Bizim takım 8k, 4k, 7k, 6k vurmuş. Karşı takımın da hasarları ortada. FF verdirdik 1v5 oynayıp. Arkadaşlar her zaman dediğim gibi bizim Illaoi'mize karşı çıkamazlar. Benim Illaoi'me karşı çıkamayanlar sizin Illaoi'nize hiç karşı çıkamazlar. Aynılarını uygulayın. Ligleri kasın. Olumlu mesajlarınızı Instagram'dan bekliyorum. Hala takip etmeyenler var. Instagram'ı, diğer YouTube kanallarımda aşağıda. Onlara da hemen bir abone olmanız var bence. Videoyu beğendiyseniz videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayanlar, tümü demeyenler bildirimlerde, onları da yakalayacağım. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Let the darkness take control.